Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Bayan kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel karelerinden, setten olan kamera arkası eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.